Merhaba, ben Derya Gözcü. Beykent Üniversitesi'nden mezun oldum. Mimarlık bölümünden. Sonrasında tasarım konusunda da kendimi geliştirmek amaçlı yüksek lisansımı tamamladım. Benim için mimarlık, insanların güvenilebilir yaşam alanlarında yaşayabilmesi. Hasta olduğumuz zaman <laughs> açarız, Google'dan bakarız, işte hastalığım şudur, ne yapabilirim diye. Ona göre yöntemlere başvururuz. Doktora gitmeden kendimizi iyileştirmeye başlarız. E, mimarlık da böyle bir şey. Aslında insanlar e, dışarıdan gidip bir duvar kağıdı ya da bir seramiği satın almayı görüp e, verdikleri fiyat karşılığında bu ürünü satın alıp evinde uygulamaları kolay olarak zannediyor ya da ben mimarlık yaptım olarak görüyor ama bunun altyapısında yatan bir kere bir eğitim sistemi var. Bu sadece gidip bir duvar kağıdı seçme işi değildir. Yani dediğim gibi Google'dan bir sadece işte e, ağrı kesici alayım da kendimi iyileştireyim olayı değildir. Buna geliyor. Bütçenizi ne kadar doğru kullandınız? Bu çok önemli ve doğru ürünleri oraya e, nasıl uyguladınız? O güneşi nasıl aldınız? Ya da e, yerinizin iklimsel özelliklerini ne kadar biliyorsunuz? Kanalizasyon sisteminiz evinize ne kadar uzakta? Yani bunlar hepsi çok önemli. E, lake kullanıyoruz ya da high gloss kullanıyoruz. Bunlarda özellikle porselen tercih ediyoruz. Şu anda yeni çıkan modern mutfaklarımızda daha çok porselenler kullanmaya başladık. Bir granit taşı uyguladığınızda diğer granit birbirine uymayabiliyor. Ya da karteladan baktığınız granitle evinize gelen granit aynı olmayabiliyor. Çünkü sonuçta doğadan çıkıp direkt evinize geliyor, yani işleniyor ama porselende direkt gördüğümüz kartela neyse aynısı evinize uygulanıyor. Özellikle Lamar. E, son geçen yapı fuarını da ziyaret ettiğimde porselenlerin ne kadar ön plana çıktığını, nasıl geliştirildiğini gördük. Görünmeyen ocaklar, şey, porselenlerin altına yerleştirilen ocak sistemleri üstüne direkt koyuyorsunuz ve hiç ocağı görmeden direkt porselenin üstüne koyup ısı dayanıklılığını aslında gösteriyorlar aynı zamanda. E, çok geliştiriyorlar. Şu anda bildiğimiz porselen tüm dünyada kullanılıyor. Avrupa'da çok kullanılıyor. Biz aynı zamanda Avrupa'ya çok iş yapan bir firmayız. Görünüş, görüntü, estetikliği, katalogdan tercih ettiğimiz Lamar'ın birebir aynısının uygulanması ve şık durması. Uzun yıllar çalıştık, geri dönüş almadık. Isı, çizilmezlik, dayanıklılık, bunların hepsi var. Onun haricinde fiyat performansı çok iyi.
Trend renkler şu anda nude renkler, e, bejler daha çok kullanılıyor. Kırık inci beyazları, e, daha bejler, daha kahveler. yüzde seksen müşteri talebi bu şekilde. Bu Türk müşterimiz olsun, yabancı müşterimiz olsun fark etmiyor. Varna'da çok büyük bir mutfak yapıyoruz. Simsiyah mutfak. Çünkü sahibi erkek ve sadece simsiyah istedi. Hiç şey yok, arada bir renk yok. Biz de taşı sadece beyaz lamar kullanabildik. Komple tezgah ve tezgah arasını bembeyaz lamar geçtik. E, mutfağımız küçük diye bir kere üzülmesinler. Ya da çok büyük mutfaklar bazen hizmet bile veremeyebiliyor. Bir kere doğru, işlevsel nasıl bir tasarım çıkar önce bir mimara danışsınlar. Ne renkten hoşlanırlar, evin bütününe bakmaları gerekiyor. Evleri ne renk tonlarda ya da aksesuarlar, ne, ne tarz aksesuarlar kullanır, bunların bir bütüne bakmaları gerekiyor mutfak e, renkler konusunda. Taş konusunda dediğim gibi ben kesinlikle son yıllarda porselen lamarı çok tercih ediyorum. E, lamar kullanabilirler, çizilmiyor, yanmıyor. E, istedikleri gibi o tencereyi alıp rahat bir şekilde koyabilirler. Altına bir ahşap koymalarına gerek yok. Eğer karanlık bir mutfaksa aydınlık renkleri ya da çok aydınlık bir mutfaksa yine de aydınlık renkleri, <laughs> ben yine e, evet benim de bir zevkim var, sonuçta mimarım yani. Bize ücretsiz olarak bile danışabilirler. Biz burada seve seve yardımcı oluruz. Gelsinler yerimize, dediğim gibi otururuz, çay kahve içeriz ve yapacakları mutfak için biz tamamen bu konuda destek oluruz.